Kardeşlerim, insan neden inanmaz? Çok basit. Bu sorunun cevabını öğrenmek için trilyonlarca insan gelmiş geçmiş, trilyonlarca söz, trilyonlarca kitap. Bunların hiçbirine gerek yok. Önümüzde iki örnek var. O da en üst düzeyde. Birincisi insanların imtihan dolayısıyla ilki Hazreti Adem, cinlerin de ilki Azazil, yani şu an şeytan. Bunları niye örnek alıyoruz? Çünkü Hazreti Adem, Hazreti Muhammed'den sonra en büyük bilge kişi. Çünkü Allah ona ismi azamını, isimlerini öğretmiş. Buna rağmen hata yapmış. Şeytan ise 700 marifet makamında bir mevkiye gelmiş. Yani 700 marifet, bizden 700 kat daha üstün, belki de 7000 kat daha üstün bir kişi buna rağmen kime takılmış? Allah'a değil, Hazreti Adem'e, yani insana takılı kalarak şeytan olmuş. Gururundan, mahiyetindeki asilikten dolayı. Şimdi önemli olan Hazreti Adem gibi olmak. Biz hata ederiz. Çünkü bakın en büyük insan hata yapmış. Takılı kalmış. Şeytan da hata yapmış. Ama şeytan tamamen takılı kalmış. Ruhundaki o asilik, kibir tükürdüğünü yalatmamış ona. Ama Hazreti Adem yumuşak huylu. Hata yaptım Allah'ım, özür dilerim demiş. Biz de hata yapabiliriz. Yani biz de hatalarımıza takılmamamız gerekiyor. Biz kerametlere, mucizelere, dünyaya takılmamamız gerekiyor. Niye? Dünyadan güzel cennet var. Cennetten de güzel Allah var. Başka güzel yok ki arayıp bulalım. Demek ki tek gerçek, tek güzel Allah olduğu için dönüş de ona olmalı. Başka çare yok. Başka yol yok. Başka fikir, başka görüş yok. Ya sonsuz şeytan gibi asiliğinden, gururluğundan sonsuz azapta yanacaksın ya da Hazreti Adem gibi ne kadar bilge veyahut da cahil de olsan, hata da yapsan, tövbe etsen Allah'ı, tek olan Allah'ı, tek olan sevgiliyi bulacaksın. Mesele bu.